Herkese merhaba. Engelli vatandaşlar için ÖTV'siz araç alımına yönelik yeni düzenleme resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Satın alınacak otomobillerin özellikleri ve satış yasağı yeniden belirlendi. Öncelikle bu videoyu dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanmasına rağmen resmi gazetede yayımlanmadığı için değişiklik olabileceğini düşünerek yapmamıştım. Ve tahmin ettiğim üzere bugün resmi gazetede yayınlanırken değişiklik oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen kanun teklifinde yerlilik oranı yüzde yirmi olarak belirlenirken, bugün resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile yerlilik oranı yüzde kırk olarak açıklandı. Yerlilik şartı yüzde kırk olarak uygulanacak. Yeni düzenlemeye göre engelli desteğiyle alınan ÖTV'siz araçlar on yıl dolmadan satılamayacak. Önceden beş yıl dolmadan satılamıyordu. Ayrıca az önce bahsettiğim gibi satın alınacak otomobil modelinin yüzde kırk yerlilik oranı ile üretilmesi şartı getirildi. İlk kez getirilen bu şartın aksine önceki düzenlemede vatandaşlar Ötv muafiyeti limiti dahilinde dilediği otomobil modelini satın alabiliyordu. Öncelikle Ötv muafiyetli araç alımında motor silindir hacmi bin altı yüz cc ve altı binek otomobiller ile iki bin sekiz yüz cc ve altı hafif ticari ve tüm motosikletler tercih edilebiliyor. yüzde kırk yerlilik şartının getirilmesiyle birlikte yalnızca birazdan bahsedeceğim modeller Ötv muafiyetli olarak satın alınabilecek. Bunlar Togg T on X, Fiat Egea, Hyundai i on, Hyundai i yirmi, Hyundai Bayon, Renault Clio, Renault Duster, Renault Megane, Toyota Corolla Sedan ve Toyota C H R. Ötv muafiyet limiti iki bin yirmi dört yılında yüzde elli sekiz nokta kırk altı artışla bir milyon beş yüz altmış bir bin iki yüz elli beş T L'ye yükselmişti. iki bin yirmi beşte satın alınacak Ötv muafiyetli araçlar için üst limit yüzde kırk üç nokta doksan üç artışla iki milyon iki yüz kırk yedi bin yüz on dört T L olarak belirlendi. Engelli raporu bulunan vatandaşlar, yerli katkı oranı yüzde kırk ve üzerinde olan vergiler dahil satış fiyatı iki milyon iki yüz kırk yedi bin yüz on dört T L'ye kadarki otomobilleri Ötv muafiyeti ile satın alınabilecek. Engelli raporuyla ÖTV'siz araç alımına yönelik yeni düzenleme bugün resmi gazetede yürürlüğe girdi. Bugüne kadar Ötv muafiyeti ile araç satın alan vatandaşlar bu düzenlemeden etkilenmeyecek. Bugün itibariyle satın alınacak yeni otomobillerde yeni düzenleme geçerli olacak. Ötv muafiyetli araç hakkından yüzde doksan ve üzerinde engeli bulunan vatandaşlar yararlanabiliyor. yüzde doksan ve üzeri engele sahip kişiler için bir yaş sınırlaması yok ve belirleyeceği kişiler de aracı kullanabiliyor. Engelli kişi on sekiz yaşının altında veya araç kullanamayacak durumda ise aile bireylerine bu aracı kullanma hakkı tanınıyor. Ayrıca yine bu kişiler aracın satın alım işlemlerini gerçekleştirebiliyor.
Ötv muafiyetli araç alımından şehit eş veya çocuklarından birisi, eş ve çocuğu yoksa anne veya babasından birisi bir defaya mahsus yararlanabiliyor. Arkadaşlar, benim videodan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.